Herkese selamünaleyküm. Merhaba kardeşlerim. Bugün Fanny'mizi aldık. Bakalım karşıda Clint, Amon, Yuzong, Johnson ve Odette var. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Yarın Lightborn kostümümü Sevgililer Günü kostümüyle mi çekeyim? Onu da yorumlarsanız ona göre video gelecektir. Problem şu ki seçimlerimiz çok kötü arkadaşlar. Açık ve nettir yani. Hanabi de tamamen meta dışı. Bu da açık ve net yani. Bakmayın bir sürü revap ve buff yediğine yani hiçbir şekilde işe yaramıyor. Oradan başladıysan şöyle şu tarafa bir göz atabiliriz. Şöyle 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 ilk kanı aldık. Güzel kestik, biçtik, deldik. Seni de, seni de, az sonra seni de kardeşim, seni de, seni de. Bunlar Odette'le beraber çok gezecekleri Johnson'la beraber arkadaşlar da umarım bizi tilt etmezler. Ne dedin? Evet video kardeşim, tamam tamam. Dur bakalım. Daha gankleyemedik maalesef ki karşı orman. Hani kestik ama yani redini ve blue'sunu gankleyemedik. Ne oluyor orada? Kestiniz mi? Tamam güzel. Ben kendi red buff'ımı alayım. Karşıdan bir buff alamadık dediğim gibi. Alt tarafta Clint bence Hanabi'yi döver arkadaşlar. Biraz açıkçası bu ligde de Odette ve Johnson aldılarsa kendilerine ya güveniyorlar ya da mapekleri falan vardır diye düşünüyorum. İkisinden birisinden biridir yani. Bakalım, umarım bir problem olmaz. Clint şimdi. Şunu şöyle ala durayım. Clint'i bir görüş alayım. Gördüm. Bekle. Bekle, şunu alsam iyi olur da canı da çok azmış ya. Dur lan, öl lan sen. Hah, büyüğünü alayım bari. Kardeşim onu kestim. Say. Şöyle kefen boyunu sen ayarlarsın artık. Muhtemelen 1.72 boylarında 63 kiloya benziyor. Onu ayarlayın, arkadan halledersiniz. Tamam, ölürken oh diye garip bir ses çıkarttı. Onu da bir tekrar kontrol edin de kalbi çalışıyor mu? Şimdi blue buff'ımıza gidelim kardeşlerim. Valla bunlar dur bakayım lan. Ne oluyor lan burada? Lan ne oluyor lan? Oğlum kulenin altında kalmamış ki çocuk. Ben acaba dedim kulenin altında falan mı kaldı, hani oradan pençemizi falan atıp hızlıca keselim de yok, kulenin altında kalmamış be kardeşim. Neyse, blue buff'ımı almam gerekiyor. Evet, biraz problem yaratacak gibi. Hasarı var Odette'in de ben hiçbir şekilde tercih edilmesini tercih etmem ve önermem kardeşim. Yuzong koridoru erken itiyor da o çocuğu biraz zor keseriz, ben size söyleyeyim. Misilleme falan almış. Tanklaşıyor. Hafiften bir problem yaratabilir pikleri. Bizim piklerimiz, seçimimiz kötü çünkü o yüzden de araba gelebilir. Şöyle hemen şöyle bir deneme yapsak. Bu şekilde yaşayacak kardeşim sürekli. Ben alt tarafa gideceğim. Valla senin biraz pasif ve kule altı oynaman gerekiyor. Bizim de altı ve midi ezmemiz gerekiyor. Ancak ve ancak o şekilde kazanabiliriz. Pikleriniz çok kötü dediğim gibi. Dur bakayım. Odette. Kes bunu, kes bunu. Güzel. Bak burada. Kes bunu da salma, salma, salma. Kimi buldun kes. Çıkıyorum ben. Bir red buff'ımı alayım. Geleceğim hemen be kardeşim. Valla biraz germedi değil beni. Açıkça söyleyeyim. Gerdi yani.
Takım piklerimiz. 5'e 4. Başa baş gidiyor ama 0-2 Alucard. Abicim Alucard'ı orman almayacaksınız. Almayın ya. XP'ye falan Alucard bir de suikast amblemiyle falan hiç olacak iş değil gerçekten. Hiç hiç hiç. XP koridorunda Alucard kesinlikle arkadaşlar oynanmaz yani. Dur bakayım. Şöyle. Kaçtı. Pençe atayım mı? Kesecek misin? Tamam, bende kaldı. Güzel. <laughs> Neyse, en azından parça parça ADC koridorunu düşürüyoruz da üst koridorumuz yine düştü. Alucard'cığım senin için yapacak bir şeyim olsa vallahi yaparım. İlk onu yaparım. Emin ol ama senin geri oynaman lazım be kardeşim. 110 kill kuleyi erkenden aldı kardeşlerim. Şimdi alt koridoru biz alamadık. ADC'lerini düşürüyoruz ama kulelerini alamadık. Kalabalık geldikleri için üst koridoru kaybettik maalesef. Evet, gerildiğim kadar var. Bir tık problemler doğmaya başlıyor. Umarım araba maraba buralara çarpmaz. Araba alt tarafa çarptı. Vallahi hangi birinize yetişebileceğimi bilmiyorum kardeşim. Gel şuna dalalım bir. Takip edin, gelin bana. Geliyor bizimkiler de. Oha, çık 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 çık. Yuh yani kardeş ya. Vallahi yuh. Abim bu bize büyük problem yaratacak. Ben size söyleyeyim. Bir de ben niyeyse tek başıma oynuyor gibi hissettim kendim. Hani Change ayak uyduruyor bize parça parça sağ olsun da. Yok abi ya. Güzel. Tamam. Düşsün de gerisi önemli değil. Kardeşlerim şöyle bir hemen geliyorum. Üzerimde blue buff'ım yok. Ona göre de oynamam gerekiyor. Koridorları kaybetmemem için görüş veriyorum. Hani kendimi gösteriyorum buradayım fazla yanaşmayın diye ama bakacağız artık. Araba bu arada hareket halinde, dikkat etmek gerek. İçinde Odette'le birlikte her yerden gelebilir, her yerden geçebilir. Benim ormanlara da dadaşabilirler, dadanabilirler. Alt koridoru tutmaya gidiyor ama muhtemelen altı toslayabilirler. Dur bakalım. Gözüm küçük haritada vallahi ama muhtemelen Lord bölümleri etrafında sıfır çiziyorlar. Görüş almak için. Bu tarafta yok. Ne oldu oğlum onlara lan? Dur. Şu Amon'a bir dakika odaklanacağım. Amon buradaymış. Gel bakayım kardeşim. Şöyle kestik. Güzel, tamam. Sen çıkabilirsin umarım. Vallahi senin için hiçbir şey yapamayacağım ama şöyle atalım da alınmasın artık. Ama çıktın. Güzel. Çıktıysan hemen çık vallahi kardeşim. Ben son enerjimle onu kestim ve kaçtım. Elimden daha bir şey gelmiyor benim. Araba yine geliyor. Ama adamlar Doğan Selex'e binmiş. Geziyorlar gibi vibe veriyor gözümde. Vallahi bak yani. Onu da kesemeyiz ki. Orada da bir tane façalı maçalı biri dolanıyor gibi. Arka sokaklarda şu. Bunu da kesemeyeceğiz. Ben çıkar.
Güzel, tamam. Ancak ve ancak adam toplayarak kesebildik vallahi kardeşim. Tek başına birazcık zor. Şimdi Clint neredesin lan? Aşağıda. Güzel. Clint öldün sen. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ölmen gerek. Ölmen gerek. Ölmen, zorlama. <laughs> Heyecan yapma. <laughs> Kulenin açılması gerekiyor da bu işi Hanabi halletsin bence. Benim base atmam gerekiyor. Hiç ve hiç enerjim yok. Odette üst tarafta. Alucard yine ölmüş. Ya ben demiştim ama yani. Xborg gidebilirdi mesela. Xborg olabilirdi evet. Bu el. Xborg'u bu aralar çok beğeniyorum ki ormanda da çok fazla güçlüymüş gerçekten. Denedim. Turtle gitti artık. Turtle'a da benim yapacağım bir şey yok. Pençem de vardı ama red'e attık. Gitsem de zaten sıkıntı olur. Yuzong burada ne arıyor? Alucard'ın oraya acil açması gerek de açamaz ki. Koridor mu değiştiler acaba? Görünmezlik bastım da onu yine nasıl keseceğiz? Geldi arabaya bak, dikkat.
Beni görmedin. Sadece uçan
Çarptılar, çarptılar, çarptılar. Gel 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 gel. Çarptılar la. Kaza yaptılar. Sarhoşlar. Vurun lan. Siz miydiniz lan mahallede sıfır çizen? Gel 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 gel. Şimdi. Vur bunlara, vur bunlara. Enerjim bitti. Bloom bitti ya. Kes onu. Odette öldü mü? Öldü. Şunu da biz kestik. <laughs> Güzel. Vay serseriler vay. Vay serseriler vay. Gece gece sıfır çizip müzik açıyorsunuz son ses kardeş. Hemen şöyle bir blue buff'ımıza gidelim. Aa, Clint. Dur. Lan Amon da buradaymış. Çık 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 çık. Sıfır canlan çıktık vallahi. Kaç kardeşim, kaç kaç kaç. Şurada biz ama araba geliyor. Allah, serseri geldi yine. Serseriler geliyor arkadaşlar. Dıps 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 dıps. <laughs> Kestiler vallahi. Size bir şey sorayım mı? Ben bu maçı nasıl taşıyacağım be kardeşim? Tam olarak şöyle şöyle. Şunu da kestik. Güzel. Bakmayın double kill falan attığıma, gerçekten problem arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yarın Sevgililer Günü kostümü mü, Lightborn kostümü mü? Lan oylamaya öldük de katılmayı unutmazsanız kardeşlerim ona göre çekelim. İki tane şık koyduk yine. Dünkü videoya bir tık az beğeni geldiği için kardeşlerim bugün bir video atarım bu arada. Haberiniz olsun. Buna çok gelirse yarın iki devam. Valla mandalin bizi kesti kardeşim. Yapacak bir şeyimiz yok orada ama. Geliyorum lan. Oradalar yine serseriler gözüktü. Kes bunu. Kes bunu da kes. Güzel, tamam. İki serseriyi düşürdük arkadaşlar. Bu el muhtemelen gidici. Artık o gözle bakıyorum ve moralimi bozmamaya çalışıyorum. Biraz gerçekten moralimi bozmamam lazım da bozuluyor arkadaşlar. Ne yapayım? Vallahi gerçekten hiçbir şey değil de orana üzülüyorum. Kazanma oranına. Bunlar buraya bulaşamaz çünkü güzel hasar yedi. Change'den de Amon buraya bulaşır.
Dur bakalım. Güzel, tamam. Blue'umuzu problemsiz bir şekilde aldık. Satmamam gerekiyor. Yine çarptı serseriler. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs. Ben de buradayım. Şöyle yapayım. Serserinin arabasını kırdım. Çık. Çık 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 çık. Kaputu kırdım vallahi tekmeyle. Şimdi Mandalin Clint bizi kesti değil mi? Onu kesmem gerekiyor. Lan Mandalin. Mandalin o tarafta da Amon'la çarpışıyorum <laughs> işte. Abicim. Dur bakalım ya. Buralar vallahi problem. Şöyle şu taraftan itiş yapacağım. Kazanmanın yollarını arıyorum. Suikast rünü ile girdim ama biraz mecburen tanklaşıyorum arkadaşlar. Bugüne burada. Façalı. Façalı orada da serseriler geçecek buradan. Bekle. Hiçbir şey yapamaz. Önünü falan kesmeye kalkma. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs. Abi mepek misin ya? Gerçekten çıkarmayın. Çıktım da change düştü. Harbi herhalde mepek mi bilmiyorum kardeşim de yani bir şey de diyemiyorum da. Biraz bana mepek gibi geldi. Çok isabetli çarpışlar yapıyorlar sürekli. Tabi günahlarını almayalım. Yine müzik son ses, öldük maalesef. Onu da kesemeyiz ki. Kesemeyiz. Kesemeyiz. Geliyor. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. <laughs> Dur bakayım. Lan Odette. Kesemiyoruz ki, gidiyor serseriler hep. Abi vallahi sıkıntı, çık. İyi Amon bari tekleyemiyoruz. Tek biriktirmeden mi ulti atıyor? Ne yapıyorsa onu da anlayamadım. Hasar az geliyor sürekli bana da. Blue buff'ım gidiyor. Şöyle şunu keselim bari. Amon Blue'um da şu an bu arada haberim var. Güzel. Blue'mun küçüğünü bırakmış olabilir. Şöyle bir bakayım. Kesiyor halen. Tamam. Zor zor. Gerçekten zor bu el. Alt tarafı tutayım. Minyonları en azından biraz gold kasalım. Yine kazanma yollarını arıyorum ama göremiyorum bir yol açıkçası. Dur bakayım abim, taradılar yine ya.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Bilseydin Hanzo mu alırdın? <laughs> O ne alakalı? <laughs> Dur bakayım. Problem problem problem. Problem üstüne problem. Buralarda biraz halat gezeyim arkadaşlar ya. Şu anda yapacak bir şey göremiyorum. Blue buff'ım da yok. Birilerini avlamak için tekleyemeyeceğim de. Blue buff'ı bekliyorum halen de. Lan araba dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs. Vallahi kardeşim. Gerçekten sizin üzerinizde katliam yapardım ama bizim takım için maalesef yapamıyorum bunu.
Dur bakalım. Clint orada. Bu burada. Bunu tek çok zor arkadaşlar. Kesemem. Şöyle bir deneme yapayım yine. Hasar da yok ya. İyileştirmeye de bastı hemen ha. Sanki kestik çocuğu baksana. Geliyor. <clears throat> Niye böyle bir şey yaptın? Abi Mobilu'yu almam gerekiyor. Şöyle şurada kim varsa kes şunu. Çık hemen, çık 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 çık. Lan Clint yine geldi ya. Tüh. Yok abi, yok yok yok. Çok zor. Alucard yine orada ölecek muhtemelen. Kaçıyor. Neyse. Blue buff gidiyor. Blue gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alt tarafa gidelim. Umarım küçüğünü bırakmazlar. Tamam, bırakmadılar. Mor ışık söndü. Buff ışığı yani. Şu mor var ya, nokta küçük haritada. Benim blue buff'ımı beklemem gerekiyor kardeşlerim. Blue'suz pek bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum şu anda. O yüzden biraz kanat sallayalım yine sağa sola. Oyalanıyorum.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Başka zaten yapacak bir şey yok şu anda. Açılırsam da ölürüz. Sıkıntı. Blue'um da olmadığı için.
Sanırım fazla ileri gittim.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Sanırım fazla ileri gittim.
Lord Mort alan var mı lan? Oo, red buff.
Gözün nerelerde Ben buradayım.
Sizi sizi sizi. Red buff'ımız gitti.
Sanırım fazla ileri gittim.
110. Hasar çok az yiyor arkadaşlar. Suyun amblemi olmasına rağmen. Kesersiniz umarım da dıp tıs dıp tıs geliyor. Dıp tıs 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 dıp tıs. Lan hepinizle görüşeyim falan diye bağırıyorlar candan şu an.
Sanırım fazla ileri gittim.
<laughs> 110 orada. Kardeşim bunlar da var ya, gerçekten şu an anlamsız dolanıyorlar yani. Lord Mort halbuki alabilirler. Hani Lord'un etrafında araba dönebilir, bir şeyler yapabilir.
Dikiş işi mi?
Manam yok, manam yok, manam yok.
Değil.
Blue buff'ım çıkıyor. Blue'ya gitmem lazım. Blue'mu almam lazım. Abim Blue'nun oraya çarptı serseriler. Dur bakayım. Keseriz orayı. Kes kes kes. Çime birisi girdi gibi arkadaşlar. Ulti denemesi yapacağım. Çim boş çıktı. Çim boş çıkınca ultim tabi buff'a gitti doğal olarak. Buff'ımızı yine yalayıp yuttular arkadan. Kestirmeden. Öf vallahi öf yani ya. Karşısının blue buff'ı var mı? Umarım vardır. Lord'a saldırabilirsiniz siz. Ben de oraya bakayım şöyle bir. Kardeşim Lord'a gelebilirseniz Lord'u almamız gerek. Bir tek Clint yaşıyor. Buff'lar bende olsun. Şöyle bir valla pençemi atacağım. Bizimkilerin Lord'a gelesi yok. Pençemi önden attım ki Lord isterlerse ileri dakikalarda hızlı gelsin diye. Süreden kaybetmeyelim fazla. Onlar da iki kişi dalmayacağı için pençemi o yüzden önden attım. Kes orayı, kes orayı, kes orayı. Burada hop güzel. Öbürü de şurada. Gel lan buraya. Hop güzel. Mandalinle Serserinin kankaları Amon'u kestiğimize göre şu Lord artık Allah geldiler. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs. <laughs> Abim burası sıkıntı. Güzel. Kendine çarptırdığın iyi oldu vallahi açıkçası Alucard.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Müthiş, müthiş, müthiş. Acil kesin lan bunu. Çabuk, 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 çabuk. Oğlum pek vallahi umudum yoktu ama kazanacağız lan herhalde. Kes, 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 kes. Vallahi moralim bir düzeldi. Şimdi bir de kaybedersek moralim daha çok çöker. Şunu almam lazım. Hop. Güzel. Tamam. Kes bunu, kes. Abi bu Lord'u kaptırsaydık gittiydi bu oyun. Kesin %100 gittiydi yani. Adım gibi eminim buna. O yüzden ömrümün pençesini attım. Şu tarafa dikkat. Blue Buff da çıkıyor. Lord'la beraber bir şeyler yaparız. Alucard Franco'dan erkek.
Sürpriz bir saldırı.
Vallahi kardeşim bilmiyorum da ben bizim takımı beğenmedim. Açık söylerim yani, biliyorsunuz. Change yani, Change bir tek oynadı. Geri kalan yok ya. Dur bakalım. Şimdi bu Lord boşa gitti ama. Böyle de bir durum var. Bizim takım Lord'u peşlemedi. Ben bunu alayım. Tek tek avlamaya çalışacağız artık. Serseriler araba olmadan birilerini düşürürsek güzel olur. Mid kuleleri yok. Mid'de minyonlarımız büyük çıkacak artık. Güzel o durum.
Nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Valla moralim öyle bir bozuk gibi Change. Gerçekten emoji isteksiz attım yani <laughs> sana. Sana demeyeyim de sana attım da hani. Takıma moralim bozuk olduğu için isteksiz attım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dur bakalım. Gelen geçen olur mu diye bekliyorum da abi hadi amon mamon geçin şuradan. Alt tarafta çarpıştılar. Odet'i kesin siz. Güzel. Abi içimden bir ses diyor ki bunlar red buff'ta. Clint'e red buff aldırıyorlar. Gel lan buraya. Gördün mü abi? Vallahi bak. Bazen büyücüyüm diyorum da kendime kimse inanmıyor. Çık. Güzel, red buff'larını aldık. Clint en azından gerçek hasar vuramayacak da burası sıkıntı. Çünkü 110 itiyor. Ben hemen geliyorum. Base atıp. Siz gidin saldırın oraya. Saldırın. Ben kendimi tutarım. Siz saldırın kardeşim oraya. Change de geliyor zaten. Tutarız burayı. Güzel, bizimkiler saldırıyorlar. 110 buradan bir şeyler yapacağını zannetti. Denedi ama güzel. Maç bitti. Çıkarken istediğiniz kostümü ve like atmayı unutmazsanız sevinirim kardeşlerim.